Antalya'dan Özkan Bey'in Suzuki Burgman 200 motoruna ikili 7 modlu sis çakar uygulaması yaptık. Mod değiştirelim. Evet. Modlarımızı gösteren ışıklı buton takımımız mevcut. Aşağıda sislerimiz nasıl çakıyorsa buton takımındaki ışıklarımız da o şekilde bize gösteriyor. Ayrıca plaka üstü led reflektör uygulaması yaptık. Basalım frene. Bu uçak kanadı olmayan çakarsız modelimiz. Özkan Bey keyifli iyi günlerde kullansın.